Yalçın Karatepe, bir gün. İnin emeklinin sırtından. Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan geçtiğimiz günlerde şöyle konuştu. Sosyal güvenlik sisteminin sürdürülebilirliğini sağlamak, finansal koşulları desteklemek önemli. Almanya ve İngiltere gibi gelişmiş ülkelerde tasarruf tedbirlerine doğru bir gidişat var. Tasarrufu nereden sağlayacaksınız? Sosyal yardımlardan, emekliler ve asgari ücretlilerden keseceksiniz ki bütçenizi dengeleyebilirsiniz. Bu cümle kulağa teknik bir açıklama gibi gelebilir ama aslında tek bir şey söylüyor. Sosyal güvenlik harcamalarını kısacağız. Sürdürülebilirlik yaftasıyla süslenen bu yaklaşım Türkiye'nin son yıllarda adım adım uyguladığı politikaların devamı. Yani aslında yeni değil, sadece daha açık ifade edilmiş bir tercihin ilanı. Bir an için bakanın anlattığı tasarruf hikayesine inanalım. Sanki bütçe açığının sebebi yıllardır inşa edilen saraylar, yandaşa ihaleler, garanti ödemeleri, vergi afları değil de yaşlıların, emeklilerin, asgari ücretlinin kısıtlı gelirleriymiş. Bu ironik tabloya bakınca sürdürülebilirlik kelimesi de tasarruf kelimesi de başka bir anlam kazanıyor. Sürdürülen şey yoksulluk, tasarruf edense adalet. Türkiye'de iki bin on altıda emeklilerin nüfus içindeki payı yüzde on dört iken bu oran iki bin yirmi dörtte yüzde on sekiz buçuğa yükseldi. Ama aynı dönemde toplam emekli aylık ödemelerinin milli gelire oranı geriledi. Yani yük olarak gösterilen emeklinin payı zaten küçültülmüş. Bugünse bakan açıkça daha da küçülteceğiz diyor. Mali disiplin diye sunulan bu adımların aslında uzun süredir süren bir kesinti politikasının yeni halkası olduğunu görmek gerekiyor. Bu hakların budanmasıdır, başka bir şey değil. Ama bunu reform veya uyum diye yutturmaya çalışıyorlar. altmış beş yaş üstünde iki nokta altı milyon insan yoksulluk ve sosyal dışlanma riski altında. Son üç yılda bu risk altındaki yaşlı nüfus bir milyondan fazla arttı. Yani tasarruf politikası işe yarıyor. Yoksulluk gerçekten sürdürülebilir hale geliyor. Bu ironiyi bir kenara bırakıp tabloya ciddi bakalım. Ömrünü çalışarak geçirmiş insanlar yaşlılıkta açlık ve dışlanmayla sınanıyor. Gelirleri zaten açlık sınırının altındayken şimdi bu gelirlerin de kısılması bütçe dengesi uğruna daha derin yoksulluğa mahkum etmek demek. Bu tablo sürpriz değil. Bugüne dek izlenen siyasetlerin beklenen sonucudur. Bir ülkede hangi kalemden tasarruf edeceğiniz teknik değil, siyasi bir tercihtir. Türkiye'de kamu kaynaklarının yıllardır nasıl harcandığını biliyoruz. Kamu özel işbirliği garantilerine, faiz yüküne, vergi aflarına. Ama sıra sosyal güvenlik harcamalarına gelince akıllarına ilk gelen tasarruf etmek lazım oluyor.
Gerçekten bütçe açığını kapatmak istiyorsanız yüksek gelir ve servet gruplarını vergilendirmek, vergi adaletini sağlamak, kamu kaynaklarını israfa giden kanallardan çekmek zorundasınız. Ama bu zor yol yerine kolay olan seçiliyor. Emeklinin, asgari ücretlinin sırtına yük bindiriliyor. Bu A K P'nin yıllardır izlediği yönelimin bir devamı. Zengini koruyan, çalışanı ve emekliyi yük altına sokan bir çizgi. Bu nedenle sürdürülebilirlik kelimesi teknik değil, ideolojik bir kelimeye dönüşüyor. Kimin refahı sürdürülecek, kimin yoksulluğu sürdürülecek, asıl mesele bu. Bakanın Almanya ve İngiltere örneği kulağa hoş geliyor. Bakın Avrupa'da da tasarruf var diyerek politikayı meşruiyet sağlamaya çalışıyor. Ama bu ülkelerde sosyal güvenlik sistemleri Türkiye'nin fersah fersah ilerisinde. Güçlü sosyal hizmet ağları var. Emekli maaşlarının reel değeri korunuyor. Yoksulluğu azaltıcı önlemler devrede. Bizde ise zaten cılız olan sosyal harcamalar budanarak Avrupa gibi olduğumuzu sanıyoruz. Yani sadece tasarruf kısmı alınmış, sosyal devlet kısmı unutulmuş. Böylece Avrupa örneği gerçekte var olmayan bir benzerlik yaratmak için kullanılıyor. Bakanın açıklaması bir mali disiplin reçetesi değil, toplumsal bir yıkım planının ilanıdır. Emeklilerin ve asgari ücretlilerin zaten erimiş olan gelirlerini daha da azaltmak, yoksulluğu ve sosyal dışlanmayı derinleştirmekten başka bir sonuç doğurmaz. Bu yoksulluk tesadüf değil, A K P'nin siyasi tercihlerinin bir ürünüdür. yirmi yılı aşkın süredir kamu kaynaklarını hoyratça kullanan, vergi adaletini tesis etmeyen bir iktidarın tasarruf söylemi aslında zayıflardan kısarak güçlüleri koruma politikasıdır. Gerçek mali sürdürülebilirlikse ancak toplumsal adaletle mümkündür. Emeklilerin ve asgari ücretlilerin lokmasını küçülterek değil, vergi adaletini sağlayarak, kamu kaynaklarını yoksulluğu azaltmaya ve sosyal güvenliği güçlendirmeye yönelterek olur. Aksi takdirde tasarruf diye pazarlanan her yeni tedbir Türkiye'de eşitsizliği ve yoksulluğu daha da sürdürülebilir hale getirecektir.